Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün de çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Tabii ki yemek tarifi sevgili şefim, eşimin ellerine sağlık. Çok güzel, çok farklı, damak lezzetinize umarım da uyar ki uyacağına da eminim. Çok güzel bir lezzetle karşınızdayım. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi açıklamaya bırakıyorum. İyi seyirler, yorumlarda bekliyorum. Öpüyorum hepinize, iyi akşamlar.